Koordinatlara kilitlenin ve boyutsal geçişe hazırlanın.
Tamam, anlaşıldı.
<laughs>
Arka Görüş Aynası. Ayna Bölüm iki.
Herkes iyi mi?
Ordum yok edildi. Şehrim yerle bir oldu. Ve yeryüzünde şimdi bir tane değil iki tane kup var. Aman ne güzel.
Dostum, ona fena bir darbe vuracağım. Yani bana diyorum. Yani ha, ne demek istediğimi biliyorsun işte. Hey, bu seni